Merhaba arkadaşlar, Dedesinin Torunu oyununa hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'a başlıyoruz.
Arkadaşlar, ne haber? Siz beni daha iyi tanırsınız. Enes kanalın yeni üyesi. Ona basarak direkt alıyorsun Enes. Ben oynamıyorum. Single player oynuyor Enes. Ben de onun yanındayım. Onu izleyeceğim. Enes'in ilk videosu. Baltayla kes.
Evet.
Ama sen bilirsin.
Baltayla kesmeyelim. Biraz komiklik olsun, fantezi olsun.
Fantazi. Tamam, ağaç kes, kılıç yap, sonra inekleri kessen.
Tamam, biliyorum. Evet arkadaşlar, ilk videodayım.
İlk videosu. Evet.
Çok heyecanlıyım.
Beraber Hunger Games çekecektik ama şu anda ben Enes'in evinde olduğum için benim bilgisayarım, ya boş verin siz işte. Bir sorun çıktı.
İşte ondan dolayı da çekemiyoruz.
Evet.
Ya biliyoruz, bizim kanalımız çok az kişi.
Evet.
Ama ne yapalım yani, biz biraz böyle heyecan istiyoruz.
Pek aktif bir kanalda değil.
İnşallah abone olursunuz.
Evet.
Sizler için.
Bilgisayar biraz kasıyor mu sanki? Yok. En alttan. Ya sen bilirsin, tamam. Kes direkt. Oo, Enes zengin. Kumbara. Oh, 50 kuruş.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Biliyorum konuşmuyorum. Sıkıcı oluyor öyle de. Konuşmam gerek.
Ben konuşayım mı?
Yok yok, ben konuşayım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Tamam. Tamam şimdi.
Biz böyle işte.
Kılıç yap. Kılıç yap.
<laughs> Kılıç yapmayacağım. En başta biraz odun toplayayım. Bir 64 bir istek.
Tamam. Bir tek yapma bence.
Niye?
20 tane yeterli olur.
Tamam, 20 tane yapalım. Bu ağacı da kestim. Tamam, 21 tane. Evet arkadaşlar.
Tamamdır.
Şimdi işte odunlarımızı hemen.
Enes'e de Minecraft Premium aldık. Çocuk çok artistlenmeye başladı bize. <laughs> Tamam, hadi crafting table yap.
Tamam. Hemen crafting table.
Çok büyük bir ev yapma. Of.
<laughs>
Of. Tamam, onu al, kalanın hepsi teker teker alacaksın şimdi. Tamamdır. Koy crafting table'ı. Hadi. Heh, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. 1.8 oynuyoruz. Evet.
Evet.
Ben baktım. Enes baktım bilmiyorum.
Ben baktım. Ben de baktım.
Şeyde.
Ne yani, ben de baktım.
Sen de baktın. Hayır.
Allah Allah.
1.8 rehberi çeken kimse yoktu. O yüzden Enes dedi ki ben çekeyim dedi. Çekiyorsan çek.
Evi buraya yapalım ya. Oha ağacın, oha.
Tamam, buraya yap. Tamam, buraya yap. <laughs> Orman ağaçlarını görsen sen bir de.
<laughs> Ağaca bak. Hemen şu yerdeki kumları bir şey yapalım. Altı da odun yapalım.
Tamam.
Olur mu?
Ama bence önce kılıç yap ve inekleri kes, yemek.
Aslında o da doğru. Hemen kılıç yapalım o zaman. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar.
O yapacak bir şey yok yani, ilk bölümler böyle sıkıcı geçebilir.
Evet.
Ancak geliştirmeye çalışıyoruz kendimize.
Yani şimdi şey, biz şimdi size göstermeden ev falan yapsaydık, şimdi dersiniz game mode'dan falan aldınız dersiniz. Şimdi her şeyimiz açık olsun açıkçası.
Game modu açtık.
Game modumuz açık değil şu an. Çünkü bazı kişiler inanmayabilir. Bizim mesela ev yaptık.
Ama hileler açık ama kullanmayacağız.
Şöyle güzel ev falan. Evet. Çok böyle çok lazım olduğunda kullanacağız.
Kullanacaksın çünkü sen çekiyorsun seriyi.
Evet. Ama ileride çok güzel düşüncelerimiz var ve ben buradan atlarsam ölürüm.
Evet. O inekleri kestim mi? Tamam, bu kadar şey yeterli olur. Buraya küçük bir ev yap bence.
Bir tane et aldım. Küçük bir ev yapalım.
Bir şey olmaz.
Kulübe sonra büyütürüz zaten. Ama burası şey çok dağlık alan. Düz bir alan bulmamız gerek. Ben şu crafting değil, neyse salla. <clears throat> Evet kurt. Kemiğimiz var mı?
Hayır.
Kemik yok değil mi? Keşke şey olsaydı.
Vurma, sakın vurma, öldürür seni.
Öldürür beni biliyorum. İşte buraya şuraları biraz kürek yapalım hemen de benim şey yok. Arkadaşlar Peaceful'da oynuyorum. İlk defa Minecraft oynuyorum çünkü.
Peaceful oynamıyorsun.
Peaceful'da oynamıyorum benim. Bir bakalım.
Açlığın azalıyor çünkü.
Aa, normalde oynuyormuşum arkadaşlar.
Kolay al bence.
Bunu kolay alayım çünkü ilk defa hayatımda Minecraft oynuyorum.
Arkadaşlar Sercan'ın texture pack'ini buna da kuracağız. Enes Batur. Enes Batur diyorum ya.
Enes Fatih Tamer ismim.
Enes Fatih Tamer. Çok karıştırıyorum ya.
Evet, beni ilk defa video çekiyorum YouTube'da. Her zaman istemiştim ve arkadaşım, evet, YouTuber olmayı.
YouTuber olmayı.
Arkadaşım da dedi gel lan beraber çekelim dedi.
Gel la beraber çekek. <laughs>
Öyle yani. <laughs> İşte komik yani, siz de gülün.
Hadi. Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Tamam hadi ev yap.
Hep beraber. Ev yapalım, odunumuzu alalım en baştan. Odunu attım ben. <laughs>
Attın mı? Ha.
Arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Vallahi ilk videom, inşallah beni beğenmişsinizdir.
Beğenin arkadaşlar ya.
Vallahi ben de evet.
Ha, arkadaşlar okul açılınca da belli bir plan olacak. Biz şu anda bir ailesel durumlardan dolayı aksilik çıkmazsa haftada 5 video düşünüyoruz.
Evet. Her gün bir video gelecek.
Cumartesi pazar hariç.
Oyun kasıyor mu azıcık?
Biraz azıcık kasıyor, bir şey olmaz.
Evet. Eğer çok kasarsa yorumlara bildirin. Şey yaparız.
Ne?
1.7.4'te çekeriz.
Evet, 1.7.4'e geçebiliriz.
Onu da söyleyelim.
Onu da söylemiş olduk ve senin skinin neden Alex değil?
Bilmiyorum.
Alex geldi falan diyorlardı. Enes.
Efendim.
Hadi.
Bunu yanlış koyduk ve oyun kasıyor. Ben onu anlamadım. Oyun kasıyor.
Can öyle yapma, öyle yapma. Orayı neyle kaplayacağım?
Nereye?
Bak çok büyük yapmışsın sen. Daha ilk günden küçük bir baraka yapacaksın.
Ya boş ver. Tamam. Ben ama öyle alıştım.
Minnacık.
Ben tabletten oynuyorum Pi.
Tablette. Tamam.
Tabletteki bunun gibi değil.
Evet.
Bu biraz daha zor da.
Minecraft Pocket Edition.
Ben bunu barışçılı aldım ama. Biraz kolay alayım değil mi?
Barışçıl al bence, ilk gün barışçılıkla kalsın.
Ne, evet. Yani şimdi ölürüm ölürüm.
Çünkü ev yetiştiremeyebiliriz.
<clears throat> Evet, evi yetiştiremeyebiliriz. Belki bunu çektikten sonra, bu videoyu çektikten sonra hemen ikinci bölüm gelebilir.
Hemen.
Hemen yani hemen ona da çekebiliriz.
Hemen. Evet. Çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Her şey Enes
Buraya evi yüksek. Ne yapalım biliyor musun? Mantar ağacına gidelim. Mantar ağacı küçük minik.
Ben yapayım mı?
Yok yok, ben yapacağım. <laughs> Mantar ağacı bulalım arkadaşlar. Hiç odun falan harcamayalım.
Bence mantar ağacı bulmam. Mantar ağacı bulamazsın.
Burada. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hayır hayır. Hayır. Hayır, ayarlarda yok, ayarlam. Ben kendimi ayarlamadım.
Tamam.
Boş ver onu o yüzden.
Tamam.
Kömür mü o?
Kömür mü? Yok, kömür değil.
Clay'miş, hayır.
Nasıl gidiyor? <laughs> Ya arkadaşlar biliyorum Burak oyunda falan onlar gibi anlatamıyoruz. Ne yapalım, biz de amatörüz. Yani inşallah beğenirsiniz.
Oo.
Leaf Gaming falan. Yani onlar gibi değiliz.
Onlar kadar iyi değiliz, evet. 18 abone.
Ne yapalım, bu da bizim 18 abonemiz var. Yani ama 72 izlenmemiz var.
72 izlenmemiz var. Kral biziz.
İnşallah bunu 1000 kişi falan yaparız. Yani ikinci sezon eğer mesela 1000 kişi olursa ikinci sezona Facecam'le gelebiliriz.
Evet.
Allah, ne oldu oyun? Dondu biraz.
Oyun öldü.
Mesela ondan sonra şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Mesela ikinci bu Minecraft Survival'ın, tamam öyle yapayım.
Evi yapmaya başla istersen.
Minecraft Survival'da dur hemen şunları öldürelim.
Burada yap. Bak. Ha, tamam.
Yatak yok. Minecraft onu attım.
Bak, kılıcın nerede? Kılıcı al eline.
Minecraft Survival'da mesela
Hı? Ah, koyun eti. Koyun.
Minecraft Survival'da ikinci sezonda mesela multiplayer oynayabiliriz.
Ben.
Senle.
Evet, beni çok istiyorlar.
Evet.
<laughs> İstemiyorlar aslında.
Ya onu da nereden biliyorsun?
<laughs>
<laughs> Yani ilk defa evet deniz kenarında güzel bir evimiz olsun ama şunları bir şey yapalım.
Buraya evi yap bak. Brightness'ı açtım, tamam. Onları boş ver, onları boş ver.
Tamam mı? Tamam, hemen ben başlıyorum çünkü arkadaşlar sıkılmış olabilir.
Evet. Yukarı kaldırma, yandan başla. Ha.
Tamam.
Koyma, hayır. Yükselme. Sağ sola koy, sağa koy.
Tamam. Tamam.
3, 4, 5, 6.
6 yeter.
Bence de ilk günden iyi bir
İlk günden böyle zengin değiliz zaten. Çok fazla tahtamız da yok. Ya arkadaşlar çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Videoyu başladık başladık. Hem aslında en başta dedim, böyle bir başladım videoyu unuttum birden ne diyeceğimi. Hani oyunun
gülmeye başladı. Kahkahalar içinde.
ismi Dedesinin Torunu ya. Ben unuttum ne diyeceğim. Merhaba arkadaşlar dedim. Dedesini.
Sonra kahkahalar atmaya başladım.
Evet, sonra videoyu geri durdurduk. Baştan başladık işte öyle yani. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Yani ben de çok heyecanlıyım. İyi ki de beni çağırmışsın. Ama arkadaşlar memnun mu bilmiyorum.
Evet, çağırmışım. Evet arkadaşlar. Ya bir şey olmaz ya. Haftada 5 video. Onu da yapabilirsek inşallah.
İnşallah ben onu diyorum da abone olurlar inşallah. Ben onu istiyorum.
İnşallah. Ben de.
Çünkü çok az bir abonemiz var.
O
Bayağı az. 18 abone nedir?
Enes, bence biz videoyu durduralım. Ev bitirdiğimiz zaman bir geri başlatırız.
Evet.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Şimdi madene iniyorduk.
Yeni kapılar.
Yeni kapılar gördüğünüz gibi.
Yeni kapıları göster.
Hem de 1.8'de şöyle bir şey var.
Farklı kapılar.
Bir kapı yaptığımızda 3 tane veriyor.
Her oda. Evet ya, çok güzelmiş o. Şimdi madene inip taş toplayacak Enes arkadaşımız.
Evet. Hemen inelim.
Birde. Oradan teker teker in. Merdiven gibi yapma. En alttan in, en altına öyle.
Böyle mi inelim?
He, aynen öyle.
Tamam ama merdiven de yapsaydık iyi olmaz mıydı?
Tamam, al kazmanı, al kazmanı, onu sonra yaparız.
Alacağım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ya biliyoruz sizin için hemen bir saniye bile geçmemiştir. Ama biz mum meşale almadan iniyoruz. Çok güzel oldu bu.
Evet dur şimdi.
Aslında biz yani taş topluyorum arkadaşlar.
Taş topla. Bir dakika. Etrafından, hayır aşağı inme şimdi. Etrafından taş topla.
Evet, taş topluyorum.
Sonra şey yapalım. Odun kömürü yapalım. Ona da meşale.
Tamam, ben bir şey görmüyorum ama. <clears throat> Arkadaşlar eğleniyor musunuz?
Brightness açtın mı? Hayır. Taşı koyma. Odunla çık.
Tamam, öyle yapacağım. 64 bir stiklik odunumuz var zaten.
Evet.
Şimdi çıkıyorum. Yeter, bakalım ne kadar. 13 tane toplamışız.
Kaç tane var? Tamam, odunu koy.
<clears throat> Ve çıkıyoruz arkadaşlar. İsterseniz çıkınca ben bir videoyu durdurmayayım mı?
Yok, gerek yok.
Ama bir şey görmüyorum.
Durdurma, boş ver. Azıcık indi zaten. Azıcık indim, bir şey olmaz.
Tamam. Azıcık indim. Yukarıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun azıcık kasmalar oluyor.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Odunu da boş boşuna harcamadık.
Ya inşallah mouse sesi size gelmiyordur.
Ya gelse de bir şey olmaz. İlk videolarımız hatalar olabilir.
Ama rahatsız oluyor bazı yani.
Şimdi onu şey yap. Aa, biz odunların hepsini çevirdik.
Yo yo, bir şey olmaz, bir sürü odunumuz var.
Bir hayır hayır, onlar yapılmıyor.
<clears throat>
Tekrar odun kesmemiz lazım. Sen şimdi fırını yap.
Tamam, ben fırını yapayım. İsterseniz odun toplamaktan sıkılıyor olabilirsiniz. Biz hemen olmaz mı?
Hayır. Ya bir kez durdurduk.
Tamam.
<laughs> Bir şey söyledim ben Enes'e.
<laughs> Onlar da hiç anlamadı zaten.
Tamam artık git odun kes.
<laughs> Tüh.
Odunla şey yap.
Tamam. Kapımız çok güzel yalnız.
Biz odun toplamıştık sizden.
Ama akşam.
Önce üzgünüz. Bir şey olmaz. Zombiler yok, barışçıldayız.
Evet doğru, o da doğru. Hemen odun toplayalım.
Evi kendi ellerimizle yaptık yani.
Evet yani o game mode falan almadık.
Hile değiliz biz. Hile değiliz.
Hileyle nasıl yapıldığını bilmiyorum zaten ben. Game modu yazıyorum, olmuyor.
Yapamıyormuş.
Yapamıyorum.
Şimdi ben yapayım diyeceğim de hayır.
Olmaz.
Daha ilk videodan yapmak uygun değil.
Olmaz. Arkadaşımız 4 video çekti zaten. Onları beğendiyseniz bunu da aile aile beğenirsiniz inşallah.
Benim çektiğim Hunger Games videoları falan var. Benim Survival serim bitti arkadaşlar.
Evet, bu yeni Survival. Survival artık benim. Yani ben bakacağım.
Evet.
Arkadaş Hunger Games'lerle ilgilenecek. İşte mini game, smash falan, onlarla ilgilenecek.
Mini game.
Oyun artık kasıyor.
Tamam yeter, odun yeter, oyun yeter, odun yeter. Eve git, odun yeter.
Odun yeter. Bakın evimiz minik ama kapı çok güzel. Bu eve kapı hiç yakışmıyor.
Evet. Aynen öyle.
Aynen John Miner.
Evet tamam hadi. Odunu hayır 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 hayır.
Odunu şey yapacağız.
Çevirme çevirme. Onu koy buraya.
Şunu şöyle yapacağız.
Tamam.
Hemen şey neydi unuttum. Neyse boş verin onu, şaka şaka.
Kömür yapacağız.
Kömür yapacağız.
Şimdi yatak yapalım.
Şimdi yatağımızı yapalım. Hemen bir sürü zaten şeyimiz var da oyun kasıyor.
Bir şey olmazsa onu halletmeye çalışırız. Odun
Halletmeye çalışırız ve ben yanlış doğru yapıyorum. Hop. Ve yatağımız hazır.
hazır.
Şu yatağı da hemen koyayım yatayım değil mi?
Yat, koy yat, koy yat, koy yat. Şuraya, şuraya koy. İkinci bölüm bu ev büyütürüz.
Ama sabah olmuş. Evet, ama ikinci bölüme kadar biz bu evi büyütürüz.
Sabah olmuş.
İkinci bölümde ev büyük olur.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. İşte ikinci, sonra bahçe şeyimiz olabilir. İkinci bölümde.
Biraz büyütürüz.
Evimizi büyütür sonra şey yaparız. Bahçe.
Bahçe bence sonradan yapalım.
Potato falan
Potato. Tamam yaparız.
yaparız. Sonra size gösteririz ve şu an bir şu zemini bir değiştirelim.
Aynen öyle.
Değiştirelim bir. Bu bölüm bildiğiniz gibi şeye bağlıdır zaten.
Sıkıcı.
Sıkıcıdır, şeye bağlı.
İlk bölüm.
Dekorasyon yani ev yapımı falan.
Şimdi diyeceksiniz biz her gün yapıyoruz zaten amına niye çekiyorsun?
<laughs> Öyle dersiniz ama ben de diyorum.
Öyle dersiniz. Ben de diyorum çünkü. Kendi kendime.
Çünkü Leaf Gaming'i falan izliyoruz. Şaka yaptım Leaf Gaming.
Ya ne diyorsun sen ya? Tamam bir şey olmaz.
İşte bir sürü Minecraft videosu falan izliyoruz. Mesela neredeyse bütün hepsi öyle. İlk bölümde ev, minik ev yapıyorsunuz. Sonra şey yapıyorsunuz. Böyle evi falan dekorasyon yapıyorsunuz. Sonra yatak yapıyorsunuz.
Evet.
İşte öyle. İkinci bölümde inşallah şeye ineceğiz. Allah'ın izniyle madene ineceğiz.
Madene.
Orada güzel güzel hop bedillahla şey
<laughs> Hop bir daha hele hele. Şu İkinci bölüm.
elmas bulmaya çalışacağız. <laughs> Şaka yaptım. Şey yapacağız şey. Demir.
Mikrofon da çok iyi zaten, bizim sorun yok onda.
Evet. <laughs> Demir bulacağız. Ya bunlar hedeflerimiz.
Evet.
En fazla demir bulmamız lazım. Bir de bulabilirsek altın.
Çünkü altına zırh yaparız. Demirle de alet edevat.
Altına demirle de alet edevat falan işte öyle zırt pırt.
Devam etsen.
Ben devam ediyorum.
Meşale yap.
Meşale yapayım. Bakalım ne kadar olmuş.
Meşaleden sonra videoyu bitiririz artık.
Evet artık bitiririz. İlk bölüm çok güzel olmadı biliyorum.
Ama yine de atacağız.
Evet de bu hiç stick yok. Ne bu?
Yap.
Yapalım hemen. Hop.
Stick yap. Düğme değil.
Stick yapayım değil mi? Unuttum ben, bu niye yapmıyor?
Heh, öyle değil. Hayır.
Tamam tamam unuttum. Arkadaşlar özür dilerim. <clears throat> Ve bir tane şey kaldı.
<clears throat> Oo, tam 13 13.
Ve bu ses ne yani?
Yanlış yaptım.
Biliyorum. Özür dilerim arkadaşlar. İşte bu benim salaklığım. Ne yapacaksınız? Şu evi biraz aydınlatalım. Hadi izlediğiniz için teşekkürler.
Yeter bence. Sonra maden.
Abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.